Türk askeri misin?
Öyleyim.
Allah sayınızı arttırsın ama buraya da düşürmesin. Yazık oldu sana.
Başka Türk askerleri de mi var?
Esir düşmüşlüğünüz pek görünmez ama var bir tane. Çok eski bir mahkum.
Çok eski derken?
Demelerine göre bura yapıldı yapılalı içeride. Yıllarca işkence odaları. Ne öldürüyorlar ne salıyorlar.
Adını biliyor musun?
Yok. Ama söylediklerine göre örgütün kurtuluşu o adammış. Aman kardeş. Hemen salma kendini ya. 2 dakikada deliliğe vurdun.
Bilmem delilikten evet. Ama deliliğimin işe yaramasından.
Zamanla alışırsın.
Zamana gerek yok. Ben aradığımı buldum. Çıkacağız buradan.
Sen onu mu almaya geldin?
Sadece onu değil, hepinizi kurtarmaya geldim.
Nasıl olacak o iş?
Önce buradan bir çıkmam lazım. Açın kapıyı! Hey, bak buraya! Ne istiyorsun? Canınıza. Az daha sabredin kardeşlerim. Sizi buradan çıkaracağım, ses etmeyin.